Spora ilgisi müsabaka izlemekle sınırlı olmayanlara, ödüllere, rekorlara, spor tarihine geçmiş kişi ve olaylara ilgi duyanlara merhaba. En çok kazanan sporcuları tanıtacağız. 5. sırada Roger Federer var. İsviçreli tenisçi her ne kadar şu an dünya sıralamasının 3. sırasında olsa da en çok kazanan tenisçi olmayı sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl turnuvalardan elde ettiği gelir sadece 9 milyon dolarcık. Ancak reklam ve sponsorluk anlaşmalarından elde ettiği ise bunun kat be kat fazlası, tam 58 milyon dolar. Yani 67 milyon dolarlık toplam geliriyle en çok kazanan sporcular da 5. sırada. 4. sırada Lionel Messi var. O bir yıldız ve ülkesi Arjantin'in Maradona'dan sonra dünya futbol tarihine ikinci kıymetli armağanı. Henüz çocuk yaşta kapısından girdiği Barcelona kulübüyle 2018 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve yıllık geliri yaklaşık 52 milyon dolar. Peki futbol dışındaki geliri ne kadar diye soracak olursanız 22 milyon doların üzerinde. Üçüncü sırada Cristiano Ronaldo var. Yıldızlardan bahsettik madem, o bir süperstar, o bir popüler kültür ikonu. Açık ara dünyanın en çok kazanan futbolcusu. Tıpkı Lionel Messi gibi onun da kulübüyle 2018 yılına kadar sözleşmesi var ve yıllık kazancı kulübünden yaklaşık 52 milyon dolar. Ancak Lionel Messi'den farklı olarak onun futbol dışından elde ettiği gelir birazcık daha fazla. Malum kendi adına çıkardığı bir iç çamaşırı koleksiyonu var. Buna ayakkabılar da eklendi. Emin adımlarla bir tekstil devi olmaya doğru ilerliyor Cristiano Ronaldo. Son olarak adını taşıyan belgesel tadında bir film vizyona girdi. Senelik kazancı 80 milyon dolar. Dünyanın en çok kazanan sporcuları listesinde ilk iki sırada iki boksör var. İkinci sıranın sahibi Manny Pacquiao. Filipinli boksör geçtiğimiz yıl asrın maçında Floyd Mayweather'a sayıyla yenildi. Ancak bu yenilgi ona 125 milyon dolar kazandırdı. Allah herkese böyle yenilgi nasip etsin. Birinci sıradaysa tabii ki Floyd Mayweather var. Kaybedenin 125 milyon dolar kazandığı maç kazanana 180 milyon dolar hediye etti. Yıllık kazancı yaklaşık 300 milyon dolar. İhtişamlı yaşamını bilhassa Instagram olmak üzere sosyal medyada paylaşmayı da pek seven Floyd Mayweather'ın bu kadar parayı nasıl ve nerede sakladığı da merak konusu.